Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 4 malzeme kullanarak şekersiz çok güzel bir çilekli dondurma hazırladım. Hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Çok pratik, 2 dakikada hazırlayabileceğiniz bu dondurma tarifimi hemen hazırlıyorum. Blenderımın içine buzlukta dondurduğum bir adet olgunlaşmış muzu ekledim. 10 adet yine buzlukta dondurduğum çilek ekliyorum. Süzme yoğurt ekliyorum. Bir kase. Arkadaşlar, eğer süzme yoğurdunuz yoksa evdeki yoğurdunuzu bir eleğin içine koyarak süzebilirsiniz. 1 yemek kaşığı bal ekliyorum. Kapağını kapatıp tüm malzeme güzelce birbirine karışana kadar çekiyorum. Yaklaşık 1-2 dakika. Bu arada çilek bulamazsanız marketlerde, örneğin Migros, File, Carrefour gibi marketlerde hazır donmuş çilek satılıyor arkadaşlar. Ondan da kullanabilirsiniz. Evet, şu anda dondurmam hazır sayılır. Sadece donma işlemi olmadı. Hemen bir saklama kabına aktarıyorum ve buzluğa gönderiyorum. Eğer vaktiniz varsa ara ara aklınıza geldikçe buzluktan çıkarıp karıştırabilirsiniz. Bu dondurmanızı daha yumuşak kıvamda yapacaktır. Ama aklınıza gelmediyse buzluktan çıkardıktan sonra biraz bekletmeniz gerekir. Çünkü hiç karıştırmadığınız zaman biraz sert olacaktır. Evet, yaklaşık 4-5 saat sonra dondurmam oldu. Hemen buzluktan çıkardım ve şöyle bir külaha aldım. Tam anlamıyla bir dondurma tadı beklemeyin arkadaşlar. Çünkü içerisinde süt yok, salep yok. Ama çok güzel bir çilekli dondurma oluyor. Üstelik şekersiz. Ben üzerine çilek sosu döktüm. Tabii bu diyet dondurma özelliğini kaybediyor bunu dökünce ama ben sadece görsellik olarak döktüm. Dökmeden tabii yiyebilirsiniz. Üzerine fındık fıstık serperek tüketebilirsiniz. Özellikle Danino'nun çocuklar için küçük kaplarda satılan çilekli yoğurduna çok benziyor tadı. Hatta onu dondurup da çocuklarımıza yedirebiliyoruz. Eğer onu seviyorsa çocuklarınız, bunu mutlaka çocuklarınıza deneyin. Tadı birebir aynı diyebilirim. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.